Barbie girl.
Günaydın çocuklar.
Günaydın hocam.
Günaydın.
Hayırdır bugün iki tane Barbie görüyorum.
Ya bu Barbie mi Allah aşkına hocam?
Allah aşkına öğretmenim bunun Barbie'sine bakın ya dandik.
Barbie'mi bırakır mısın? Hayırdır bu temas?
Gözlüğü düştü.
Öğretmenim benimki daha pahalı. Bakın bilekleri bile oynuyor bakın.
Gözlüğüm.
Bakayım.
Gözlüğüm nereye gitti?
Barbie'nin gözü yerlere düştü. Aa, arkada bir de Ken var.
Evet, ben Ken'im hocam.
Ay.
Hocam bacağıma vurdu.
Kim vurdu ya?
Ay bugün sınıfımda Barbie ve Ken mi var?
Barbie'ler ve Ken ama hangisi gerçek Barbie onu bilmek istiyorum.
Ay bilmiyorum.
Senin var mı bundan?
Ne alaka ya? Benim daha çok güzel eşyalarım var. Bakın hocam.
Ay ay, ay Ken bunların hangisi gerçek Barbie sen biliyor musun?
Bilmiyorum ki.
Öğretmenim.
Ay ikisi de birbirine çok benziyor. Her şeyleri de var.
Evet.
Bakın pembe.
Nasıl çözeceğiz?
Bakın Barbie'li.
Ay, ha, bayağı hazırlıklı gelmişsin Barbie.
Bu da rujum pembe.
Bak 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 bak.
Benim de rujum var. Ay glossum var pardon. Hem de ne biliyor musun?
Bu yüzük neyli Barbie?
Hocam bakın.
Ah, Barbie'li.
Barbie.
Oo.
Kiko.
Kiko Gloss gelmiş.
E zaten.
Hocam bu da gloss yalnız.
Evet o da gloss pembiş pembiş.
Ama dandik. Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Evet kızlar buradan bizi çok seven Hatice, Lina Özgür ve Lina'ya kocaman bir selam söyleyin bakayım.
Sizi çok seviyoruz.
sizi çok seviyoruz.
İyi ki varsınız.
Bak sende bundan var mı?
Bunun neresi dandik ya?
Allah aşkına markasına bakabilir miyim?
Ne alaka biz o...
Bu niye dalga geçiyor?
Sende bundan var mı? Bak.
Çakma bu çakma Fritz ne be?
Ho- hocam bak bunlar normale benzemez ha.
Ha, tırnak makası mı
Bakın.
Okula tırnak makası
Barbie'li?
Evet.
getirmeye de ne bileyim yani hocam.
Çocuk törpü yapıyor demek ki Zeynep. Ay Zeynep nedir?
Evet ben her yerde.
Pardon Barbie.
Aa Zeynep kim ayol?
Ay kim Zeynep? Ken, Ken sen bir şey getirdin mi? Bunlar bir sürü bir şey getirmişler.
Hocam bakın.
Hocam ben Atari getirdim.
Evet.
Ha kendi gitti. Aa mavi getirmiş.
Evet mavi çünkü ben Ken.
Hocam telefonun bile pembe. Senin var mı pembe?
Pembe olmasına gerek var mı?
Barbie'sin.
Ha.
Daha iyi bence.
Hocam bu Barbie değil ya. Sahte bu.
Ya ne alaka? Barbie dedim pembe.
Belki de sen de sahtesin.
Ya bir kere her şey dandik alıyor. Bunun neresi Barbie?
Hayır neresi dendi? Gayet kaliteli.
Gloss'u dandik, telefonu dandik.
Bayılacak şimdi.
Hocam.
Aa bak dandik dedin ko- çocuk komple set çıkardı.
Komple sette üç tane şey var Allah Allah.
Tamam hepsi Barbie'li.
Senin bundan bile yok. İzik.
Ben onu ne yapayım ayol?
Ha, hava attı gibi.
Benim Kiko Gloss'umdan daha ucuzdur o.
Seninki Gloss'un kaç para?
Bak ya.
Ay çok havalı bu.
Hocam.
Bir Kiko Gloss almış, gönlün işin Kiko Gloss olmuş. Dır dır 50 kere söylüyor.
Hocam bunun içinde çok tatlı bir şey var.
Ay ya yine gözlüğüm düştü.
Ne var?
Ay, dandik çünkü o yüzden düşüyor. Bak benim Barbie'me hocam Barbie'me bakın.
Hiranur senin Barbie'n çok güzel ya.
Ya hocam.
Ay,
Ya hocam.
pardon pardon.
Aa, o benim.
Hiranur nereden çıktı?
Hocam çantamın eşyalarımı dızlıyor.
Ya öyle bir şey yapmadı tabii ki hocam.
Hocam bu benim çantamda duruyordu.
Ay görmedim ben o ara.
Böyle çekiyor.
Ya yalan söylüyor hocam ya.
Hocam bu burada duruyordu.
Neyse.
Bir de şey diyor, o gloss da benim. Bak bu da benim.
Ay. Ya bırak.
Hocam benimki daha güzel.
Hocam ne yapıyor ya bu?
Aa. Ay çok güzel Barbie'li bir yastık getirmiş. Kadife kadife bir getir bir bakayım. Ay çok güzel yumuşacık.
Hocam.
Senin var mı kelle yastığın?
Yok.
Ha.
Hocam.
Ama bunların Barbie tartışması benim canımı sıkmaya başladı.
Bence de yani buna nasıl yapacağız Enes? Ay pardon Enes dedirken.
Enes kim ya?
Hocam.
Hocam tarağıma bakın.
Hocam. Hemen içindekini gösteriyorum.
Ha, göster bakayım. Ne oluyor burada? Barbie ve e, Barbie pardon. Barbie şey var.
Barbie.
<gasps> Aa köpek.
Ab, ab, ab.
Çok tatlı.
Bu ne ya? Hocam kuduran Barbie mi olur Allah aşkına? Benim sakinliğime bakın. Buna kudurukluğuna bakın.
E, Çok sinir ettin sen onu biraz o yüzden.
Ben hiçbir şey yapmadım. Kendi kendine kudurdu yani.
Her şey ucuz dedin, dandik dedin.
Ama öyle.
Bak bak dondu kaldı geri.
Senin saçın bir kere çok uzun.
Ha.
Çok kısa. Bak benimkinin saçına.
Bir kere Barbie dedi sarışın olur ya.
Çok güzel.
Ne alaka?
E senin de saç...
Senin saçın da kızıl.
Kızı mı benim saçım hocam?
Ay kes, kestane.
Yani kestane.
Sarı değilsin ki sen de doğru söylüyor.
Ya ne alaka ya?
Çok alaka.
Barbie oyuncakları sarışın olur abicim.
E, bu da Barbie.
Ne alaka?
Bak.
Ama ama bu esmer bir kere.
Bak bu da Barbie bak.
Üstünde Barbie yazıyor.
Ya sana ne ya?
Bak Barbie Barbie.
E Barbie filmini izlemediniz mi? Sarışın yani.
Irkçılığa hayır.
Evet evet. Irkçılar hayır.
Hocam kolyesinde bile
Irkçılık yapmıyorum ki ben Barbie siyah olmaz diyorum.
Sus. Bak siyah olmaz diyor ya.
Hocam üzerinde
Esmer pardon.
Allah Allah
Ya
Hocam
siyah diyor.
ya biz de beyazız.
bak
Duymadım seni. Sinek uzun diyor. Aa, Barbie'ye bakın hocam.
Hocam ya her şeyini dandik diyor ya. Özellikle o parmağındaki yüzüğü de ben verdim.
Ya bu da her şeyi o vermiş güya.
Ay, ay çok güzel.
Kopyacı. Copycat'e bak aynı yüzükten almış.
Bilmiyorum ikiniz de <clears throat> aynı geldiğiniz için <laughs> bir şey. Çocuklar
Hocam.
Efendim.
artık yetmez mi? İyi gösterdiniz. Hadi.
Yetmez hocam ben bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin? <gasps> Oo, pembe bir oje.
Işıkta parlayan hocam bu.
Oje.
Ha.
Gördün mü?
Ay fosforlu pembe oje mi olur lan?
Bu da
Ay ışıl ışıl.
Gördün mü?
Gördün mü?
Gerçek, gerçek pardon.
Ya burası okul okul makyaj malzemesi getirme yeri değil. Getirseydim ben dolu çantamı getirirdim buraya zaten.
oyuncak odası da değil.
Bir tane getirdim. Sen getirmişsin bir sürü bir şey.
Hmm.
Tamam Hiranur bitti mi?
Hocam.
Bu ne?
Dudak kalemi hem de Kiko.
Ha, aa, bak gördün mü?
Gördün mü?
Kikosu varmış onun da.
Nasıl var?
Ya o 100 lira bir şey.
Ne yüzüsü bin lira lan bu.
Daha 100 lira değil o.
Ama
Bakayım pembe pembe bir de gördün mü?
Ay, bunda fosforlu pembe takıntısı var herhalde.
Evet hadi şimdi toplayın.
Yemek yiyelim. Yemek yiyelim.
Artık beslenme saati ondan sonra derse geçiyoruz. Hadi bakalım.
Tamam hocam.
Hocam bugün ders yapmasak.
Yani bunların hangisi gerçek hangisi sahte bulmamız lazım Enes.
Gerçek olan bu.
Ders olarak başlayacağız.
Hocam soru sorun bilelim.
Tamam hadi toplayın başlıyoruz.
Hocam hiçbir şey bilmiyor ya.
Oo Barbie'ler.
Efendim.
Bura gene donmuş böyle ne getirdiniz? <gasps> Barbie'li bir bardak.
Benimki daha büyük hocam.
Oo.
Benimki kupa ama.
Evet biri cam bardak biri kupa.
Benimki daha güzel işte kafam kadar.
Ken Bey nereye gitti acaba Ken?
Bu metal metal.
Bilmiyorum ki sen ben nereye gitti?
Barbie'li tepside getirmiş bunları her şeyi getirmiş ya. Ya hanginiz sahte hanginiz gerçek hala ayırt edemedi.
Oo çok tatlı.
Arkadaşlar yorumlara yazsınlar.
He.
Hangisi gerçek Barbie? Zeynep mi Hiranur mu?
Tabii ki ben.
Bak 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 pembe bir toy box getir.
Bak. Benim lollipopum.
Sakin ol ya.
Ay, neyse.
Ken Bey.
Ken Bey gel.
Efendim.
Nerede kaldın? Geç çabuk geç ne dikiliyorsun arkamda?
Geldim kendime yiyecek aldım.
Ne aldın?
Yiyecek.
Ne getirdin?
Bunları Oreo, Eti Wanted, bir de Bonibon.
Bakayım. Oo. Bak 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 bak. Hmm, orada bir şeyler daha var sanki mavi mavi. Ay şapkalı bir oyuncak çok tatlı.
Evet. Başka da bir şey yok.
Yeter zaten Barbie'ler burayı doldurmuşlar.
Hocam bakın dönüyor.
Bak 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 dönen bir şeker mi getirdin?
Senin olabilir.
İstemez.
Şimdi kızlar ben karar veremiyorum.
Efendim.
O yüzden size soru soracağım.
Heh, ne sorusu bekliyorum.
Matematik sorusu.
Oo.
Ona göre kim gerçek Barbie, kim sahte Barbie anlayacağız.
Tamam bekliyorum soruyu.
Oo.
Evet Barbie'lerim ve Ken. Gerçek Barbie'yi bulabilmem için soru soruyorum.
Bekliyoruz hocam.
5 çarpı 10.
Woo!
Aa!
İlk ben kaldırdım.
Ben kaldırdım.
Ben kaldırdım.
İlk ben kaldırdım.
Ay kim?
Ya hocam.
Ben?
Ya ben dikkat etmedim kim kaldırdı parmağını.
Hocam ben ben.
Hocam.
Orada gözümü mü kapattım? Ne yaptım acaba?
Of hocam.
Bilmem ama ben kaldırdım.
Ay nasıl yapacağım?
Hocam.
Hocam ya ben.
O zaman hepiniz birazdan söyleyin bakayım. 5 çarpı 10.
50.
50.
Yes.
Ah.
50.
E sen soru söyledin. Pardon Ken.
Yo aynı anda söyledik.
Gayet de geç söyledi hocam.
Aynı anda söyledik susun be.
Evet. Ya sus sen ya.
Bu ikisi önce 50 dedi. Sen sonra üçüncüde durdun durdun 50 dedin.
E ne yapayım olamaz mı?
Evet.
Olamaz.
Olabilir.
Demek ki sen sahte Ken'sin.
O zaten sahtekar değil mi?
E, Bir tane Ken var.
Bir tane Ken olunca sahte olmuyor mu?
Hocam benim kedim evde.
Yok.
Aa!
Evde mi bıraktın yani?
Evde mi bıraktı Ken'ini?
Şimdi bir şey diyeceğim.
Ya kedim evde çalışıyor Allah Allah çocuğu bırak.
Bir tane Barbie, bir tane Ken varsa bence ya, ya bu gerçek Ken, bu sahte ya da bu doğru, bu sahte.
Ya da sen sahtesin.
Sen gerçek misin?
Ya da ben gerçeğim, bu gerçek.
Ya.
Hocam Allah Allah.
Tamam bir soru soru daha soracağım size.
Bir soru soru daha sor.
Evet şimdi kaç sorsam acaba bilemezler. Evet şimdi soruyorum. 15 artı 20. Ah Barbie sen niye geç kaldırdın parmağını?
Hocam ya. Benim benim lütfen benim.
Hesaplama mı yaptın?
Hocam hadi.
Hocam.
Ay gene hepiniz parmak kaldırıyorsunuz. Birinize bilmeyin canım.
Ya biliyoruz hocam biz de.
Hocam.
Aa bütün Barbie'ler de zekiymiş. Ben bilemedim şimdi bunların hangisi gerçek, hangisi sahte.
Hocam lütfen lütfen. Ben hocam lütfen.
Aynı anda.
Tamam hep birlikte söyleyin. Bir, iki, üç.
35.
35.
35.
Geç söyledi.
Hocam aynı anda söyledik ya.
Ya bu Ken sahte ya.
Aynı anda söyledik.
Ya hocam da bizden kopyalıyor.
Hayır.
Ay Kel tembel misin sen?
Belki.
Çalış da gel, çalış da gel. Şu Barbie'lerden biraz bir şeyler öğren Ken.
Duydun.
Bunların kendine yararı yok ki hocam.
Ay vallahi bunlar anca süslenip püslenip.
Ya hem aşklıyız hem zekiyiz. Ne istiyorsunuz?
Ya yürü git ya.
Vallahi ya. Çak.
Hapşıracağım.
Benim gerçek barim ikisi değil mi?
Bence de.
Haydi ya.
Sen de gör.
Öğretmenim.
Ne oldu tatlım?
Ben toy box'umu açmak istiyorum.
Ha, aç bakayım ne varmış içinde merak ettim. Hmm, Barbie.
Efendim.
Hayırdır canım derste ne yapıyorsun?
Pembe çıktı.
Pembe mi çıktı? Oo.
Hocam.
Ha. Ha! Ken.
Efendim hocam.
Ne yapıyorsun derste çocuğum?
Bir şey yapmıyorum hocam.
Şu Ken oyuncağını ver bana.
Neden?
Benim olsun.
Hayır benim olsun.
Aa!
Yürü git.
Ah.
Aa yetişemedim.
Demedim hocam ya.
Ya, bir Ken'i...
Kedimi aldı.
Aa, demek ki gerçek Barbie o.
Ne alaka hocam ya?
Ken'i kaptı aldı.
Ne alaka ne alaka ya?
Evet kedi kaptı.
Neyse.
İlk benden gördü. Ben uzandım alamadım o uzandı. Allah Allah.
Hocam hadi açıyorum.
Ben de bunu yiyeyim bari.
Açıyorum oyuncağımı.
Aç hadi aç bakayım ne varmış.
Hocam açıl, yırtıyorum birazcık ama.
Heh. E biraz çabuk aç çocuğum hadi canım.
Açılmıyor hocam.
Sakız çıkıyor zaten içinden genelde. Ne çıktı?
Bu ne ya?
Pembe, e, pembe yok onda. Aa.
Aa, gerçek Barbie değil. Gerçek Barbie olsa pembe çıkardı.
Bence onu Ken'e ver. Mavi çıktı.
Al al.
Teşekkür ederim.
Evet çocuklar. Şimdi gerçek Barbie'yi bulmak için bir soru daha soracağım size. 4 çarpı 4.
Hocam ben
Ay bu da mı kolay oldu?
Hocam.
16.
Ya niye söyledi?
Aa!
Biz de biliyoruz onu oldu.
16 16.
Ama yani olmadı bu şimdi. O zaman bu sahte Barbie söylemedi bile.
Ne alaka ya?
Evet sen sahtesin. Söylemedin bile.
Ben Hmm.
Ne oldu?
Söylemedim bile. Gerçek var bir bu.
Gerçek Barbie hemen söyleyiverdi.
Evet.
Şapadan. Hareketlere bak bak.
Bir kere söz hakkı
Ha.
4 kere 4.
vermediniz ki.
Evet söz hakkı da vermedim ama.
16.
Söyledi direkt ben de söylerdim.
4 kere 4. 16. O artık geride kaldı. Ee,
Ne?
ee.
Hocam!
He.
Ayakkabının aynısını almış.
Aa! Aa! <laughs> Barbie'lerin üstü başı da hep aynı. İkiz gibi gelmişler okula.
Aa tipime bak ya. Komik et.
Al.
Ama onun kafasında bak bandanası var.
Ama benim de berem var.
Hani takmamışsın.
Ama takmak istemiyorum.
Barbie yastığı var onun. Ay onun da var. Ay bunlar hepsi copycat.
Hocam onun çantası yok pembe.
Barbie değil ki.
Ama pembe.
Unicorn. Evet pembe. Evet çantan yok senin. Beslenme kabın da yok senin. Ha o muydu?
Hı.
O nasıl ya? Onu da tarak getir.
Hmm. Evet neyse bir soru daha soruyorum bakayım. Bu sefer bilemeyeceğiniz bir soru bulmam lazım.
Glossum nerede?
Evet şimdi soracağım soru tam Barbie ile alakalı.
Hmm.
Ken, bırakır mısın telefonunu?
Hocam bırakırım tabii ki.
Barbie filmi hangi ülkede çekilmiştir?
Ben bilmiyorum.
Oh my god.
Ah!
Bu da bilmiyor.
Ah! Barbie'ler ne oldu?
Sallayacağım.
Sallayacakmış.
Hayır ben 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 kaldırdım ilk. Ben kaldırdım.
Bilmiyorum. O zaman ilk önce e, Enes sen biliyorsun herhalde.
Hocam
Bilmeyenlere sorayım bir.
Amerika Birleşik Devletleri.
Ha bilemedin.
Evet e, Barbie'ler.
Bu sorsun. Bu ilk
Sallıyorum İngiltere.
Sen söyle.
ee, Ankara.
Ankara olmaz. Yurt dışı olacak.
Hmm.
Ha Barbie bilemedin.
Ben bildim mi? Bana öyle bir baktın ki bildim diye düşünüyorum.
Ay Barbie sen bildin.
Nasıl İngiltere ya?
Ya salladı tutturdu.
Nasıl ABD değil mi?
Ya ben Barbie'yim işte bana vahiy indi. Tövbe çarpılacağım şimdi.
Hocam. Öyle şey bir tane daha sorun.
Kudurdu kudurdu gene kudurdu.
Hocam.
Gerçek Barbie oymuş demek ki.
Bir tane daha sorun.
Buldun mu Ken?
Hı?
İngiltere yazıyordu.
Evet İngiltere yazıyor. Hayat bitti.
Ay helal helal. Gerçek gerçek Barbie bu olacak da az daha.
Sen gerçek ben sen yardım ediyor.
Yardım et. Ha, küçük Barbie.
Hocam bir tane daha sorun.
Ha, bir soru daha bulup geliyorum Barbie ile alakalı.
Oha.
Evet şimdi soracağım soruda Barbie'nin kaç adet filmi vardır? Oo, ilk önce küçük Barbie parmak kaldırdı. Önce mm, geriden, Ken'den başlıyoruz. Ken söyle bakayım.
Bir.
Bir mi?
Evet.
Hı.
Sen Barbie?
Üç.
Ha, sen Barbie?
15.
Aa, alakaya bak.
My God.
1 3 15.
Alakaya maydanoz.
Ay bu sefer de küçük Barbie bildi.
Ne?
Ben şimdi nereden bileceğim bunların hangisi gerçek hangisi sahte?
Oha 15 tane filmi mi varmış?
Evet.
Oha.
Aa.
Neyse bugünlük Barbie'yi çözemedim.
Neyse ya.
Arkadaşlarımız yorumlarda yazsınlar.
Barbie'siz kaldım.
Hangi Barbie gerçek, hangi Barbie sahte? Hiranur mu Zeynep mi?
Ben
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
abone olmayı,
Like atmayı,
Like atmayı
yorum atmayı
bildirimleri açmayı.
unutmayın.
unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye
Bye
Bay bay.
bye.
bye.